Değerli arkadaşlar merhaba. Sinan Takcı ile on dakikada matematik dersine hoş geldiniz. Sevgili çocuklar, bu dersimizde sizlere kesirlerin sayı doğrusu doğrusunda gösterimi konusunu anlatacağım. Sayılarımız bildiğimiz gibi sıfırdan başlayıp sonsuza kadar devam eden ifadelerdir. Sonsuz ifadesi nedir çocuklar? sekizi yan yatırırsanız sonsuz ifadesi olur. Aslında burada da sıfırdan daha küçük sayılar olarak da, yani hava durumlarında falan da görürüz. Sıfırın altında eksi üç, sıfırın altında eksi beş gibi ifadeler. Sıfırın sol tarafında da ne vardır? Sayılarımız vardır. Bunları da beşinci sınıfta, altıncı sınıfta ayrıntılı bir şekilde göreceğiz. Bu sayıların çocuklar aralarında olan sayılar da vardır. İşte bu sayılar bize kesirli ifadeleri kullanmak için, göstermek için kullanırız. sıfır ile bir arasını böldüm. İki parçaya. Burayı da bölelim. Burayı da bölelim. Şimdi bir kesir ifadesinde önce şuraya bakmak lazım. Bizim büyüklüğümüz neresi? Bizim büyüklüğümüz sıfır ile bir arası. Peki bu sayı sıfır ile bir arası ama bu sayı kime ait? sıfıra mı ait, bire mi ait? Çocuklar birin başlangıç noktası burasıdır. bir buradan itibaren başlar. Bundan öncesi kime aittir? sıfıra aittir. Çünkü sayılar soldan sağa doğru ilerlerler. Burası sıfıra aittir. Birden sonraki, bakın bu bölümde bu bölümde birden sonraki sayıları ifade etmek için kullanırız. sıfır ile bir arasına bakıyoruz. Diyoruz ki bu sayı kaç eşit parçaya bölünmüş? iki eşit parçaya bölünmüş. Bizim belirttiğimiz nokta buradaki A noktası kaçıncısında? Birincisinde. O zaman burası nedir? ikide birdir. Şimdi şuradaki noktayı ifade edelim. Burası da B noktası olsun. B noktasına bakıyorum. Biz B noktasına gel, gel, e, gelmek için hangi sayı tam sayıya geçtik? sıfır bir şey ifade etmediği için yazmadık buraya. Ama burada bir tam var. Demek ki burada bir tane tam varmış. Onu yazıyoruz hemen. Sonra diyorum ki benim büyüklüğüm neresi? B sayısının sağındaki ve solundaki rakamlara bakıyorum. bir ve iki var. O zaman bir ve iki arasını kaç tane eşit parçaya bölmüş? Hemen bunu saymam gerekiyor. Bir parça, iki parça, üç parça yazıyorum buraya. üç parça. B kaçıncısında? bir, iki. İkincisinde B. bir tam, üçte iki. Geldim buradakine. Şimdi ilk yapmam gereken şey nedir? Sayımızı belirlemek. Sayımız nerede? C noktası nerede? iki ile üç arasında. Demek ki benim büyüklüğüm iki ile üç arasında. iki ile üç arasında önündeki tam sayısı kaç? iki. Yazdım buraya. iki tam. Peki büyüklüğüm kaç parçaya bölünmüş? iki parçaya bölünmüş. Sayıyorum. bir, iki parça. C kaçıncısında bunların? Birincisinde. Bakın hemen birinci parçanın bitiminde de C var. iki tam, iki de bir bizim kesrimiz oluyor.
Belirtilen noktaların kutular içerisinde yazalım diyor. Birkaç tanesini yapalım. Daha sonra siz videoyu durdurun çocuklar. E, belirtilen ifadelerden istediklerinizi yapabilirsiniz. Şimdi şuradakine bakalım. Bizim büyüklüğümüz neresi? Önce bir onu tespit edelim. üç ile dört arası mı? Evet, üç ile dört arası. Kaç eşit parçaya bölünmüş? Hemen saymam gerekiyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane parça var mı? Evet, sekiz tane parça var. Peki bu belirtilen ifade hangisinde? bir, iki, üçüncüsünde. Üçüncüsü. Önündeki tam sayı kaç? üç. üç tam sekizde üç. Bunu da yapalım. Sonra alttaki sorulardan sonra siz devam edersiniz. Önce isterseniz hemen şunu yapabiliriz. Öndeki tam sayı kaç? Hiç bekletmeden onu yazalım. Büyüklüğümüz hangisi? yirmi ile yirmi bir arası. Kaç tane eşit parçaya bölünmüş? Bir parça, iki parça, üç parça. Yazıyorum aşağıya, paydaya. Bizim gösterilen bölümlerde bir, iki. İkincisinde yirmi tam, üçte iki. Alttakine geçiyorum. Boş bırakılan yerleri tekrar ediyorum. Siz videoyu durdurur, oradan yapmaya çalışırsınız. Şunu yapalım hemen. İstenilen büyüklük nerede? Hangi iki sayı arasında? dört ile beş arasında. Bunu tespit ettim. Peki öndeki tam sayı kaç? dört. dört tam. Bizim büyüklüğümüz kaç tane eşit parçaya bölünmüş? bir, iki, üç, dört. dört tane eşit parçaya bölünmüş. Kaçıncısında? bir, iki. İkincisinde dört tam, dörtte iki. Şimdi geçiyoruz son soruya. A, B, C, D sayılarını büyükten küçüğe doğru sıralayalım. A sayısı onda altı, onda beş, onda üç, onda dokuz. Çocuklar, bir sayı sayı doğrusunda ne kadar sağ taraftaysa o kadar büyüktür. Neden? Çünkü biz sayılarımız sıfır, bir, iki, üç, dört. Yani sayılarımız sağ tarafa doğru büyür. Aynı ifadenin tam tersini söyleyecek olursak sol tarafa doğru da ne yaparlar? Bu sayılar küçülürler. O zaman şuna bakıyoruz. Aslında onda altı, onda beş, onda üç, onda dokuz. Hangisi en sağ taraftadır? altı mı, beş mi, üç mü, dokuz mu? onda dokuz en büyüktür. O zaman onda dokuzu hemen yazalım buraya. onda dokuz en büyük olacaktır. Çünkü sayının en sağ tarafına yakındır. onda dokuzdan sonra kim var? altı var. onda altı. Sonra onda beş.
En sonda kim var? Onda üç. Biz bu sayıları yazdık. Sıralamasını en sağdaki sayı en büyüktür. dokuz, altı, beş, üç olarak sayılarımızın sıralaması bu şekilde devam edecektir. Şimdi aslında dördüncü soruda istenilen şeyi çocuklar aslında hiç kesir değerlerini yazmadan da sıralayabiliriz. Ne, neden? Çünkü biz şunu biliyoruz. Bu kesirler, bu kesirler soldan sağa doğru büyürler. Burayı biliyoruz, büyür. O zaman en büyük hangisi olacaktır? Yıldız, sonra üçgen, sonra çokgen, sonra kare olacaktır. Bu sayılar da bu şekilde büyüyüp küçülecektir. Çocuklar, bugünkü dersimiz bu kadar. Anlamadığınız yeri, takıldığınız yeri videoyu başa sardırarak tekrardan izleyebilirsiniz. Bir sonraki dersimizde kesir problemlerine giriş yapacağız. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağlıklı, mutlu kalın.